Et-Tevvab, Tevbeleri kabul edip günahları bağışlayan. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Ancak tevbe edenler, kendilerini ve başkalarını düzeltenler ve indirileni açıklayanlara gelince, artık onların tevbelerini kabul ederim. Ben tevbeleri kabul edenim, esirgiyenim.
İnsan her an hata yapmaya, günah işlemeye, zaafa düşmeye açık bir nefse sahiptir. Bir de kendini sürekli olarak Allah'a isyana sürüklemeye, vesvese vermeye çalışan şeytan gibi düşmanı vardır. Ancak Allah insana hatalarını telafi etmek için bir yol göstermiştir. Tevbe etmek. Daha önce de belirttiğimiz gibi insan her an hataya düşebilir, günah işleyebilir veya bir vesveseye kapılabilir. Ancak ne kadar büyük bir hata yaparsa yapsın, kendi için bir dönüş yolu vardır. Allah samimi olarak tevbe eden kullarının tevbelerini kabul eder ve onları bağışlar. Bu yüzden bir insan geçmişinde ne kadar gafil olursa olsun umutsuzluğa kapılması doğru olmaz.